See where this leads. The circus.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Sait'le birlikte Duo Squad bir maça girdik. Zaten istiyorsunuz böyle ekiple Duo Squad maçlarını seviyorsunuz da. Yeni sezonda dedik bakalım neler yapacağız. Çok güzel bir maç geçti. Sizlere de ulaştırmak istedim. Umarım hoşunuza gider ve like atarsınız. Hadi bakalım iyi seyirler. Kanka ben şu ön pencereden gireceğim. Diğer kısımdan.
Öyle yapayım ben de.
Girebilirsem inşallah. Evet, bir dakika. Oradan girmedim ama
Ben de
geldim.
tamam mı?
Heh.
Gelin zaten. Oraya girmemiz var mı?
Kanka alt kat.
Bırak gelsinler.
Bu da baygın. Bir kaldı galiba. Yok. Öyle. Tamam. Bir dörtlü gitti.
Sonunda ya.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Sonunda yelek bulduk. Gel yelek yok. Sen mi vurdun onu?
Ha.
Tamam. Kanka yelek var mı oralarda? Yelek yokmuş bende. Kask bıraktım.
Kanka kutuyu aç, kutuyu aç.
Kutuyu açtım, kask işte.
Ha, bir tane de kutu burada var. Şunu da bakalım. Ha, etrafa bak lan, baygın vardır ha.
Tamam.
İkinci kattan bak çekilir.
Baktım da.
Hayır, iki seviye yelek bıraktım.
Eyvallah.
Şuradan bir çekmeye çalışalım. Botçuk moçuk. Ne varsa. Sol benim taraf boş.
Şunun ikinci katında adam var ya. Oraya bomba atsam aslında gider mi?
Aha. Çok uzakta bir botçuk. Botçuk mu bilmiyorum ama ismi bir botçuk oluyor. Bir de onu çektik ya valla. Aha.
Burada.
İkinci katta değil mi?
Kilisenin ikinci katında adam var Ersin.
Tamam. Ben bir canımı basacağım. Aga oraya geçerken de sağ vuruyor ha. Hep yaşıyorum onu.
Bombam var 3 tane. Bombalarım oraya. Sağ taraf
Bende de bir mol. Aa bak bak. Süper.
da
Gel. Molotof oturdu mu?
yok. Üst kata çıktı, üst kata çıktı. Bomba attım.
Tamam.
Ne diyor? Kit var mı Ersin?
Oy.
Oo, dön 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 dön, kit ha, buldum.
Bekle. Sen dur orada.
Buldum bir tane. Ben bir kit buldum, kit basıyorum.
Tamam. Ben de aynı şekilde.
O neymiş lan?
Kanka direkt headshot atıyor. O yukarıdan bakıyor ya.
Kanka şu saçma sapan lazerin yok mu? Bomba atacağım, bomba atacağım.
Allah.
Gitme gitme.
Kaç.
Geçiyor. Baygın.
Helal. Helal.
Baygın o da.
Şuna bir bak. Onu ne ara uyandırdı o? Harbi nasıl uyandırdı onu ya?
Ulan adam bayıldı, adam bitirdim, takımın kökü kazandı. Ben anlamadım ne saçma. Adam takımın kökü kazandı direkt ölsün.
Şey hakkı var ya.
Thank you.
Hakkı vardı eskiden öyle değildi hani yine hak vardı ama direkt ölüyordu son adam. Tekrar doğuyorlardı.
Kanka neyse fasulye basınca can doluyordu değil mi ya?
Allah Allah öyle miymiş?
Ha.
Neyse oğlum.
Takımın kökü kazındı bak. Direkt öldü bu.
Ya Rabbi şükür ya şöyle bir
Bak. Aha.
kilisenin en üstünde.
Aynen.
Oraya bir lazer atak mı beraber?
Aa bir denesene ben şu güdüm ama güdümlü gitmiyormuş. Tamam atalım. Lazerim yok. Lazerim yok.
Düştü düştü aşağı düştü.
Ne?
Aşağı düştü.
Bir canı var ya.
Cover'a geç.
Cover'dım cover'dım. Bir canı var ha. Hain insan.
O zaman oynamaz.
Soldan gelecek o deniyor şansın ama.
Oynamaz oynamaz canı.
Kardeşim çık. Bak bak. Neyi zorluyor?
Thank you.
Helal. Hain insan ya. Canını da basmıyor kafada bekliyor ya.
Ömer Ali ya. Geldi. Araç sesi aldım.
Aynen benim taraf. Bayılacaksın inşallah. Hain insan. Lan red zone'a bak.
Red zone. Bir tane de Oğaz geldi evlere.
Hayır oraya mı?
Marked a vehicle.
Şu soldaki evlere Oğaz geldi şuraya.
Marked a location.
Gel kanki şunu bir yakalayalım bence.
Sağdaki evde dolu ama.
Ha. Bu şu an durmuştur herhalde.
Ama
Gitmez şu an. Ah kanka yakaladın sen de.
gidiyor.
Their vehicle is smoking!
<laughs>
Bot var.
3x var.
Alırım. Geldim.
Aa benim şey mermisi bitmiş ya. Şu AK'yi alayım da.
Evde adam vardı ha bu arada.
Abi ne var bende? Ha, kanka şu fasulye var ya nasıl yer kaplıyor ya.
Fasulyeye bak.
Hop. Binemedim. Bindim. Hadi bakayım. Ne oluyor? Bu ev mi? Sağ mı? Aa aynen.
Sağda. Bak yatıyor orada, gördün mü?
Kanka böyle bizi vuramaz diye biliyorum. Bu şekilde.
Kaç kişiler acaba? 2-2 Ersin 2'ler.
Oha!
SS'i var ama bir canım var benim.
Oha!
Diğerinin SS'i var. Atla aşağı.
Watch out.
O üçler lan bunlar.
Atladı mı? Aynen.
Atlamadı. Arkada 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 diğeri de.
Gel bana doğru. Lan ulan kanka.
Allah. Ersin burada. Burada bu tarafta bu tarafta. Pembe şuraya gitti gene.
Marked a location.
Nice lan, çok iyi.
Hain insanlara bak. Kanka kaç kişi çıktı oğlum buradan?
Vallahi sorma, ben bir kişi gördüm.
<laughs>
Bir pencereden çıktı, bir alttan çıktı. Araba inerken orada.
Thank you.
Nereye gidiyorsun lan pembeli? Kanka AMR'si var ha bunun.
Aa alırız alırız. 8x'i varsa daha güzel olur tabii. 6.
Altısı var gibi.
Tamam olur, o da olur. Yok. Kalsın. Bir tane fasulye basayım.
Hadi biraz kill ararak, kill ararak. Gel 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 gidelim.
Kanka bak fasulye bıraktım ben 2 tane alacaksan. Yer kaplıyor.
Valla 3 tane var. Sen kaç tane tutuyorsun?
Kanka ben bir tane tutmaya çalışıyorum aslında elimden geldiğince.
Harbi çok yer tutuyor.
Çok almıyorum ya. Yer kaplıyor bayağı. Hiçbir şey alamıyorum ki. Var mı görüntü?
Bu drop mu düşen? Yoksa farklı bir şey mi?
Kanka sağda da herhalde bir drop. Diğerleri de drop ama orijinal drop hangisi bilmiyorum. Aa bak bak. Oo bunlar full artı full ha kanki.
Çok kötü kast var. Bizde Uzi var ya. Bunları nasıl vuracağız?
Uzi mi var?
Ha, ben Uzi ile oynuyorum yakında mesela.
Bakalım neredeler? Groza. Hiçbir şey almamışlar ha. Sadece kaskeli.
Alsam mı acaba bunu? Adam uçuyor lan havada.
Info. Drop tarafı mı?
Önündeydi. Ha, drop sağ tarafa sağ tarafa doğru uçtu gitti adam.
Aa araç mı şey yaptı acaba?
Bu tarafa doğru gitti yani.
Marked a location.
İleri doğru uçtu gitti.
Ha, biz devam edelim o zaman ya. Lan var ya kanka sayısı yok herhalde ya.
Bak bak şurada.
Marked a location.
Arkadan adam var.
Aa, o zaman geliyorum.
Yakalarız ama istiyorsan.
Geçmiyor kanki.
İçeri girer mi o?
Yok geçmiyor.
Sağdan gitme adam.
Hadi bakalım.
Şu drop'un olduğu yerde bak şurada.
Marked a
Gördün mü?
Aa kanka onlarda da araç var.
location.
Bindiler mi? Hani bindiler.
Evet dinle. Orada.
3 kişi mi?
Kalabalıklar Ersin. 3 en az.
Tamam sıkıntı yok, yakalayamaz bizi. Şimdi şuraya bir geçelim.
Durup burada tarasak mı? Peşimizden geliyorlar.
Şuraya bir geçelim. Kanka şunun çatısına çıkmadık mı? Çıkmadık değil mi? Aa çıktık çıktık.
Çıktık çıktık çıktık.
Uçanlar. Ha sen mi uçtun lan?
Hı hı.
Hı. Kanka gelmediler lan. Geçemediler onlar var ya, takıldı ha, ben sana diyeyim. Hadi ama.
Sana mı gitsek acaba bunları?
Lan ya. Ulan ne güzel var ya yer yapmıştık ya biz ya. Hain insanlar.
4 dakika var araç. 4 dakikayı kullanak bunlar da bence.
Onlar gitti mi lan? Aha.
Aha çıkmaya çalışıyorlar. Şurada hala oradalar.
Marked a vehicle.
<laughs>
Durup buradan tararız Ersin.
Tamamdır gel. Tamam gelin.
Help!
Ya öf. Tam ben bakayım dedim ya. Kanka sislesene. Hangi geleceksin mi? Ah be ben geleyim.
Ya ya.
Uçtu uçtu adam. Ya öf. Skop açmış bekliyorlar kanki. Ulan Allah'ım ya.
Oğlum biri arkadaymış lan. Yok. Burası ne şu an bak. Şurada çok açıkta duruyor.
Marked a location.
Silah yok bende.
Aa o birini bekliyor.
Adamlar kafa attılar buna.
Harbi mi? Dövün lan birbirinizi.
Ha.
Aa indirdiler birini. Ben şunu alayım.
Nice. Ekmeğimizi aldık gidebiliriz.
Kanka diğeri de öldü. Buna kafa atanlar yaşadı. <laughs> Tertemiz hiçbir şey yapmadan. <laughs> Kanka şunlar şimdi araçla gelecekler ya.
Hiç sağlıklı ama hiçbir şey yok yalnız. O adam sıkıyor.
Aa sana mı atıyor?
Evet bana atıyor.
Oha nasıl fark etti ya? Neyse taradık aslında da. Şunlar araçla gelirken yakalamadım mı ben bunları? Kanka ama buradaki loot'u alırsak win biliyorsun değil mi?
Sanki oraya kafa gelmişti ama ya.
Kaç kişi geldi acaba?
Sağında herhalde adam. Sağlık namına bir şey var mı? 5 sargı var bende.
Kanka altı sargı bunlar bindi. Topuk Sait.
Abi mi diyorsun?
Ha. Gidin lan. Ha tamam gidiyorlar. Tamam abi dediler.
Gel kanki.
Niye anasını gelmedi bunların top kartına ya?
Gel gel gel, gittiler gel. Gel Sait gel.
Geldim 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 geldim.
Şuraya tekte. Oha. Tutun lan. Tutun. Çatıya zıplayacağım neredeyse zıplamasıyla.
Oo, o az da getirdiler bize. Oo Ersin.
Şimdi Sait'cim ne lazım kardeşim?
Ersin açılmamış kutu var burada Ersin.
<laughs> Şimdi bu kardeşlerimiz bize vermeyecek mi bir şeyler yani oradan? Bize bir şey düşmüyor mu?
Alırız ya bir şeyler.
Nerede kanka yeri?
Şunun arkasında bir tane tüplü araba gördüm.
Marked a location.
Eğer onlar mı bilmiyorum ama.
Ha. Aa kanka doğru. Buranın hemen arkasındalar. Şurada bir duralım. Aa bindi. Kanka yanacak, yanacak.
Evet, body'si var.
Tamam.
Nice. Nice, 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 nice.
Şu araca binebiliyor muyuz? Aston Martin gelmiş.
Asıl drop bu çocukta biliyor musun? Gel gel.
Kanka o az aldı sanki. Bunun yerine gidelim hemen. Sait ilki sola gidelim. Orası daha kapanmadan. Kapanmış mıdır?
Lan sahibini öldürünce kapanıyor mu acaba?
Aa.
Oha lan tek başına dördünü de açmış aç herif.
Ay ay gel gel. Oy. Kanki neler var MG?
Doymamış.
Lan ne alsam? Şş. Yakın temas.
Ben MG aldım valla.
MG alayım mı ben de? Ha.
Sen de var mı bir tane daha MG? Ha bir tane daha var al.
Lan bir sürü var, bir sürü. Hangisini alsak? Lan AWM var mı?
Al al.
I got supplies.
Lan çift MG yapacağım ben. <laughs>
Çift yap tamam.
I got supplies.
Ben bir tane aldım.
Şaka yaptım oğlum.
Kanka 556'ları bıraktım o zaman ben. Kapanma kapanma. Mermileri ver. Lan mermi yok. Kanki MG'lerin hepsi mermisini almışsın. Hayır.
Kaç mermim var?
Bakayım 60 tane. Gel bir adamdan alırım.
Atacağım.
Alan ne durumda?
Lan acaba adam ne aldı?
Kanka o da MG almıştır ya. Lan AWM mi aldın kardeşim? Kardeşim AWM'yi ver. Ver AWM'yi. Lan bu ne?
Adam Groza M16 ile oynuyor lan.
Oha.
Zenginlik içinde fakirlik yaşıyor adam, ben anlamadım. Hadi gidelim.
Tamam. İkisi de bırakayım mermilere çünkü. Gel bir kanki.
556 hala az da neyse.
Gel alalım o zaman. 36 saniyemiz var.
Yo, var var. İyi 100 tane var yeter bana, gel gidelim.
Kanki bir drop daha.
Ha yeter artık ya.
Aç gözlükten mi öleceğiz? Açlıktan mı? Belli değil. <laughs>
Ya 50 tane drop'a gittik ya bu maç.
8x ver. Bedava olsun. Kanka 6x var ya. Lan şu kask yelekleri götüremiyoruz ya.
5 dragon.
Ah be.
5 dragon çektik ya bizim maç. Kaç dragon'a gittik lan arada?
<laughs>
3 4 3 4 tane gittik yani abi.
Evet evet. Ya biz siz çalıştırıyorlar. Bir kırılıyorum ben yani.
Tepede adam var herhalde.
Marked a location.
Oo aynen aynen.
Elemanlarda sniper var yalnız haberin olsun. Hani bu bizi vuranlar vardı ya.
Belki evet onun. Ah. Bakın. Şimdi kardeşim ben güdümlü getirdim sizin için de özel. Çatıdakini gördün mü?
Bana bomba.
Sen onu nasıl ölmedin?
Şimdi ölür ama. Demek ki çatıda yok. Çatıda olsa bayılır da. Kaç kişi bunlar? İki herhalde.
Kanka biri içeride. En arka odada galiba.
İki tane bombam var arada bekliyorum. Yani tam bir açılarım olsun atacağım.
Birini gördüm. Aa şu ortadaki odada ya kanka. Çok sıkıntı yerde. Sisleyelim. Bence bunlar öyle de.
Gider mi bomba oraya?
Kanka gitmez. İmkansız.
Şuraya bir tane atayım be.
Allah! O baygın da.
Ne yapalım?
Kanka sen bunu tutsana bu adamı.
Baygını gidip çekip geleyim ben.
Ne çekeceksin? Ha. Loot mu çekip gel? <laughs>
Ben baygını çekip geleyim dedim ben. Oynuyor lan.
Bir canı var da.
Nerede ki bu?
Yattı oraya.
Ha öldü.
Lan. Taktik yapmışlar. Diğeri de demiş ki ben açılayım.
Fişek sesi gelmedi ha.
Yeleğim kanka. Ne yapacağız şimdi? Yeleğim gitti.
Allah o çocuğa bayağı sen vurdun, onda da yelek yoktur ya. Sanmıyorum.
Evet.
Alandayız. Alan burası.
Kanka sis falan bir şey kalmadı ya. Şunları bir toparlayayım bakayım.
Bunlar da yoktur. Olsa atarlardı bomba bomba da.
Ha, çanta çıktı en azından. Evet. 6x. Lan bayılsana ya.
Alo, selamünaleyküm.
Evet, selam.
Aleykümselam. Kanki bunların aracını ben pert ediyorum.
Okey.
Ha bindi. Ne oldu? Patlattılar onu.
Ersin abi yayın verebiliyor musun?
Ha. Yayın mı? Lan bir de kayıt yapıyorum ya. Biraz sıkıntı olabilir oyun sonu ha.
Seyit abi verir ya.
Bende de donabilir ya.
Kanki gidelim mi?
Hayır.
Kadir bizi bitireceksin Kadir. Gel kanka.
Aynı anda ikisini yapınca dediği gibi oluyor ya kadar.
Öyle olsun abi.
Bilirsin yeğenim. Maç sonunda çünkü. Gitmedim.
Görünüyor mu?
Solda adam var. Burada.
Oo, kanka açıkta da var.
Marked a location.
1, 2, 3.
Lan lan.
Sağdaki adam sıkıyor diye var ya, rahat rahat sıkamadım ha.
Allah'ım. Kanka arkamızdan 50 kişi geliyor ha. Bu arada haberin olsun ha. Abi nasıl ya? Kanka bir baygınımız var aşağıda. Oynayalım mı?
Sol üstte.
Benim AMR bitti. Neyse. Sol uyandı.
Öldü lan. Aa, kilimi de çaldı, adamı da vurdu ya.
İyidir iyidir.
Sağ üst tamamen bitti kanki. Sol alt kaldı bir tek.
Ha. Kanka solda 3 var.
Bir daha bay oynayalım şimdi.
5, 3.
Sağ üst vardı. O rahat rahat oynayamayız.
Kanka şu an mermi kalmadı. Bir tık alta.
AMR'de mi?
Aynen. AMR finish.
Ulan arabaya bineceğim diye son anda.
Sağdakileri herhalde şey yapamıyoruz değil mi? Sağdakilerin lootunu falan.
Aslında alabilirsin de alan dışı orası. Vurmasın böyle giderken.
Tamam bir dur.
AMR sıkıyor ya.
Gördüm adamı. Görüyor musun?
Yok görmedim daha.
Headshot'ı var. Oy alan bizde kanka. Sağ üstümüzden gelebilirler bir tek. Sol 3 de. Aa sağdan geliyor, sağdan geliyor. Oy kanki.
Hı.
Soldakiler hiç karışmıyor bunlara şu an. Biraz sıkıntı olacak ha.
Evet şu an adamlar iki kişiymiş gibi oyun oynuyorlar şu an.
Vallahi sağ 3, sol 3 kanka. Solda sanki var ya bize zıplamak için gelmiş ha.
Bak sadece var ya scope koymuş oradan bakıyor AMR'yle. Aynı taktiği yapıyorlar. Aha.
Kanka aha.
Bayıldılar bunlardan birilerine.
Aynen. Kanki bunlara sağdan oynayalım mı?
Şu an sağ üstlerine çıkarız ha Ersin. Sağ üstleri boş.
Aynen sis atacağım. Biri sağdan gelmeye çalıştı, gelemedi, gitti o.
Kanki o zaman ben taktik yaptım. Gittim.
Tamam.
Baygınları çalıyorum.
Nereden tarıyor beni?
Gittim direkt sana geri geleceğim kanka.
Lan.
Lan zıplamayın lan.
Kardeşim.
Hayır zıplamayın.
Zıplamayın lan. Adamları beraber vurduk zannedecekler. Buradan selam olsun kardeşlerimize de.
Neyse abi.
Kaç kill?
Aldık yarı yarıya.
O zaman 25 kill yapmışız. 25 kill diyen var mıydı? 24 diyen vardı kanka.
Harbi 25 demişti bir ha.
Ha 25 de vardı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve like atıp abone olmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.